Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yine ben, yine yeni bir oyun. Bugün ne oynayacağız? Bugün Shop Titans oynayacağım. Shop Titan, Titans. S vardı sanırım sonunda. Ne yapacağız? Ee, dükkan sahibi olacağız. Bunları direkt geçiyorum. Adımızı seçelim. Adımız tabii ki hiçbir zaman değişmeyecek. Bir Kayserili olarak şahsım adına dükkan sahibi olacağım. Ticaret yapacağım. Tüccarımız gelmiş. Tüccarımız geldi de bana bunları geç. Ee, oyun Türkçe. Öncelikle onu söyleyelim. Ücretsiz. Onu da hemen belirteyim. Ee, ilk dükkanımızı oluşturacağız. Ee, oyun böyle biraz şey gibi. E, telefon oyununu andırır gibi. Öyle söyleyeyim. Hani sanki bilmiyorum var mı ya da çıkacak mı ama sanki böyle telefona çıkmış da ya da çıkacakmış havası var oyunun. Kılıç derken tamam. O şimdi kılıcı satacak herhalde. Tamam. Zırh üreteceğiz. Güzel. Güzel. Hemen bir tasarım yapalım. Vitrin mankeni güzel. Onun üstüne de onu koyuyoruz. Bunlar büyük ihtimal biz ürettik. Şimdi bu gelip satın alacak. Bak ilk müşterim geldi. Gel bakalım ne istiyorsun? Kılıç istiyorsun. Buyur. Oo, mis gibi kılıcını aldı gitti. Ee, şimdi ikinci seviyeye ulaşmak için eşya sat. Zırh üretmeye başladık. Şimdi bu gelip yine kılıç isteyecek büyük ihtimal. Yürüme var mı? Yürüme yok galiba. Eleman gelince sadece elemanla konuşuyoruz. Tamam, bu da geliyor. Bu da bir şey alacak benden. Herkes kılıç alıyor ama. Abi niye kimse başka bir şey almıyor? Kılıç yapalım ya. Yani şimdi yürüme yok. Tamam. Başka nelerimiz var? Tasarımdan şu an hiçbir şey yapamıyorum. Büyük ihtimal level atlayınca diğer şeyler gelecek. Şu kılıcı hemen koyalım yerine. O bu eleman zırh almaya geldi. Bu zaten full zırhlı. Bu zırhı ne yapacak? Bak zırhı altmış gold ediyor bu arada. Tamam. Tamam. Güzel. İşçi alabiliyoruz. Bunları geç abi. Julia geldi. Julia bizim yeni işçimiz olacak sanırım. <clears throat> Sen yeni tüccarsın. Sonunda seninle tanışabilmek onur. Heh, bu bir terzi olarak aldık bunu. Şimdi deri eldivenler, gömlekler, de deri çizmeler yapabilecekmişiz. Şimdi ücretsiz kısmıydı bu.
Ne? Mobilya. He, bir de deri kutum olması lazım tabii. Şimdi üret diyor. Gömlek üreteyim de. Benim şöyle bir... Heh, bu sefer iki şey aynı anda üretmeyi açabildim. Abi bana şimdi bunları yapmak lazım değil. Benim kılıçları satmam lazım. Sen biraz bekle, ben sana üreteceğim şimdi. Ee, şunu alalım. Tamam. Geliştir ve destansı yap. Hmm. Tamam, güzel. Şimdi kılıç üreteceğim bir tane. Bir tane ayakkabı üreteceğim. Şu adama kılıcını vermem lazım. Ha, şehire gidebiliyorum. Şehire hemen bakalım. Şehirde neler var? Ha, bunlara para yatırarak sanırım kendimi alıyorum. Galiba. Ben neredeyim? Kendimi göremiyorum. Ha, dükkana dönüyorum. Dükkanda baş, şehirde başka dükkanlar var işte büyük ihtimal. Şimdi şunu alalım, şu arkadaşa satalım. Şunu alalım, ayakkabıyı koyalım. Ee, eldiven yapalım. Biraz daha kılıç üretebilirim. Şurada neyim var depomda? Bunlar var. Bunları koymak lazım. Gelen adama göre koymak lazım. Bak bu bunu almaz bence. Alır mı? Alır. Ha gerçi bu zırh zaten. Şimdi bak bu yeni gelen adama şunu koymak lazım abi. Şu gömleği bir koyalım artık. Koyamıyor muyuz? Yani şunu değiştiremiyor muyum? Ha, içeriği değiştirebiliyorum. Ee, buna he, level atlayınca iki tane zırh koyabiliyorum. Şu an iki zırh koyamıyorum. Gelen gerçi her şeyi alıyor sanırım. Hani öyle şey yapmıyor. İşte şunu yapman lazım ya da şunu ver bana gibisinden bir mevzu yok sanırım. Her gelen her şeyi alıyor gördüğüm kadarıyla. Yani böyle tipine bakarak belki bir şey yapabilirim diye düşündüm. Klasik telefon oyunlarında olan işte altın, zımbırtı burada parayla al. İşte kendini hızlandır. Yani dediğim gibi telefon oyununa benziyor fazlasıyla. Anlam veremedim ama çok bir telefon oyunu havası var. Kılıç çok gittiği için kılıç yaptım hemen arka arkaya. Çünkü bak gelen herkes kılıç alıyor. Hem kılıcın şimdi level'ı atlamış olacak. Kılıcın seviyesi bir şeye atlayacak. Ben de level atladım. Ee, benim level atlamamdan ziyade evet bir şeyler daha geliştirebileceğiz. Parayı ver. Zımbırtıyı ala döndük şimdi. Hiç gerek yok. Bak şimdi bıçak üretebiliyorum. Yani şuradaki e, gözüküyor mu? Şuradan göstereyim. Şu deri çizmelerin altındaki mesela şu yedi tane ürettiğin zaman hemen bir sonraki açılıyor işte. Mesela gömlekten bir tane daha üretelim. Gömlek açılsın. E, çizmeden üretelim. Sana kılıcını verelim.
Tasarımdan, mobilyadan bir şeyler yapabiliyorum. Hmm, bir tane daha yapmamın bir manası var mı? Yok. Çünkü param yok zaten o kadar. He, halı yapabiliyorum bin gold'a. Gerek yok. Acaba onlar bana bir şey veriyor mu? O çok önemli. Yani onu bir merak ettim. Siyah cübbe diye bir şey açtım mesela. Araştırma parşömenleri gerekir diyor. Araştırma yap diyor. Hmm, parşömenle onu sahip oluyorum. Araştırma parşömeniyle onları artık yapabilecek şeye geliyorum yani. Güzel, yeni biri geliyor galiba. Yeni bir işçi geliyor. Şövalye olmak istiyorsun. Eğitim lazım. Kahraman. Yeni bir kahraman aldık. Tamam. Hmm, şimdi bakalım. İlk başta savaşçı iyidir ya. O ismi önemli değil. Şimdi bu savaşçı ile ilgili bir şeyler var tabi. Yani aynen bunları yaparak işte bunu gidecek şey alacak. Oradan büyük ihtimal malzeme toplayacağım. Ama bayağı savaşa da dökmüşler işi. Ben sadece böyle orada dükkanda hani işte klik oyunları gibi ya da böyle işte on saat beklediğin oyunlar gibi bir şey diye düşündüm de böyle hani görevler falan yapmışlar. Hem kendimiz level atlıyoruz hem işte yanımızdakiler büyük ihtimal aynen öyle yanımızdakiler de level atlayacak. Ee, on dakika diyor. Galiba şeyleri var ama. Ee, artık bir canları mı olur, şeyleri mi olur? Yine hani işi oradan biraz paraya dökecek diye düşünüyorum yani. Aynen. İşte bunu açmak için şu an bedava ama ileride para edecek. Hmm, tamam güzel. İşte zindana erişebilirsin falan diyor. Zindan mevzuları falan var büyük ihtimal. Buna bir şeyler giydiriyoruz. Tamam giydirdik. Kendimiz de bir şeyler giyebiliyoruz galiba. Tamam. Dükkanımıza dönelim. Dükkanımızda hmm, elf odunumuz olduğu için şimdi bunları üretebiliyoruz. Ne diyor? Bir tane bıçak üret, bir tane masa satın al. Tamam. Güzel. Şu paraları bir satalım arkadaşlara. Ödülümüzü alalım. Ee, şimdi bir tane bıçak, bir tane de masa satın almam lazım. Tasarımdan, e, mobilyadan, masa. Tamam. Bir de bıçak ürettiğim zaman tam olacak. Bu nedir? Benden iyilik istiyorsun. Kılıca ihtiyacım var. sekiz tane kılıç mı? Oo. Yaparım.
Yaparım ben sana sekiz tane kılıç. Senin istediğin kılıç olsun. Ne geldi? Yeni bir şey geldi. Bitki geldi. Alalım. Tamam. Görevlerimizi yapmış oluruz. İki müşteriye fiyat arttır. Oo, pazarlık yapabiliyoruz. Tamam. Şimdi pazarlık geldi. Sattık. Heh, ne oldu? Enerji açıldı. Enerjimiz kadar bir şeyler üretebileceğiz büyük ihtimal. Enerjimiz kadar ee, bir şeyler satıp artık ticaret yapabileceğiz. Tahminim. Eğer üretmekte sıkıntı yoksa ee, şu şeylerimize bakalım. Bu ödülü aldık zaten. Almadık mı? Almamışız. Yani üretmekten yana eğer enerji istemiyorsa hani sürekli bir şeyler üretip satabilirim. O konudan yana sıkıntı yok. Orada beklerken ee, ben bir şeyler yapabilirim. Buna hikaye diyor. Hemen şöyle hızlıca geçelim şuraları. Ödülümüzü alalım. Ee, ne diyor? Tamam. Ay, bir daha bastım yanlışlıkla. Bu hiç hoş olmadı. Seri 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 geç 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 geç. Tamam, bunu geçtik. Ee, şu an şu arkadaşa indirim yapmayı deneyelim. He, indirim yapınca enerjimiz artıyor. Satınca da enerjimiz artıyor. Neyse, en azından hani çok böyle bokunu çıkarmamışlar yani bir şeyleri satmanın etmenin. Bak mesela çiçeğe geldi, baktı enerjim arttı. Demek ki bunların da hani bir şeyi var. Ee, böyle dekorasyonun da şeyi artısı varmış demek ki. Direkt satalım ya. Şu adama ben kılıçlarını satacağım biraz. Şimdi bak bu da geldi. kırk dörttü kırk sekiz oldu. Direkt dört tane verdi. Şimdi iki tane burada var. Ee, burada kaç tane var? Depoda iki tane var. iki tane burada dört. altı oldu. iki tane daha yaparsak neyim de oldu? Ha, eksik kaynak. Ha, neden oldu? Şu taş e, benim biraz madenim gibi bir şey oluyor. O taştan şundan yapmam lazım yani. Nerede o? Ee, demir kutusu yapmam lazım. beş bin gold istiyor. Çok pahalı. Yani öyle paldır küldür satamıyormuşuz, anlamış olduk. Şimdi bundan yapamıyorum. Kaynaklar çünkü çok şey doluyor. otuz beş kez tekrar doldu. Şöyle bir enerji gibi bir şey var. Lonca mevzusu varmış. Ama şu an katılamıyorum. Şunlara da satamıyorum. Yani reddedersem şeylere gidecek gibime geliyor. Ben şunları biraz reddedeceğim mecburen. Şu zırhı al be. Ha, bıçağı alıyorsun. Güzel. Bıçağı al. Bıçakta sıkıntı yok. Kendi avatarımızı düzenleyebiliyoruz. İhtiyacım yok.
Ee, <clears throat> çiçek alabiliyorum. Çiçeği ne kadar alabiliyorum? Bunlar, bunlar ne kadar pahalıymış. Şu an bunlara ihtiyacım yok. Şu an benim ihtiyacım olan şey şu arkadaşa şey satmak. Kılıç. Şimdi bu da gelip kılıç isteyecek benden ama kılıcını satamayacağım adama. Buna ihtiyacım yok. Bir kılıç daha yapmak istiyorum. Hadi artık. Şuna bir satayım. Onda bayağı bir olaylar mevcut o arkadaşta. Şu arkadaşa hepsini satacağım. Ondan sonra da zaten, e, ne üretmeye başlayalım? Siyah cübbe üretelim. Şuna satıyoruz. Bak bir şeyler oldu. Bu, bu, bu lazımdı. Bunu yapmam lazımdı. Aragon sikkesi mikkesi bir şeyler verdi oradan. Şundan bir tane daha yaparsam bir sonraki güzel bir şey açılacak. Kılıç açılacak ama yetmiyor. Bunları mecburen yollayacağım ya. Sizi yollamak zorundayım. Benim şu an çok fazla şeyim var. Şundan var. Yani bunlardan bol bol yapabiliyorum. Bu bana altın verecek yaparsam. Hmm, bu daha iyisini açacak. Şundan yapalım. Bu bayağı uzun sürüyormuş bu arada. Ve ikisi aynı anda yapabiliyormuş. Ben hani sıraya koyar diye düşündüm. Şimdi işçilerimiz var. Yatırım yapmayacağım. Tamam. Seni aldık. Şundan bir tane daha yapacağım. Çünkü her gelen kılıç istiyor. Çok garip bir şekilde. Burada, e, bir yıldız gibi bir şey var burada ama. Tamam. Sana ayakkabını satalım. Güzel. Savaş kılıcı aldık. Bunu araştıracağım. Bir sonraki kılıcı açmış olacağım. İşte bir sonraki kılıcı yapınca başka bir şey açılacak. Bir şeyleri yaptıkça sürekli açılacak. Yani şehirdeki hemen şu mevzuları çözelim. Bak beni işe al diyor. İşe almak için para vermem gerekiyor. Ha, diğerleri gibi ücretsiz açılmıyor tabii. Bunlar hep böyle parayla açılacak. Ama görevimiz var. Buradan yine işte bunları, bunlar büyük ihtimal, e, şunlar. Tabii şu ikisini göremiyorsunuz. Soldaki ikisini. E, işte bana bu mantardan verecek. Ben o mantarı kullanarak başka şeyler üreteceğim. Ama şimdilik sadece bu odunu kullanıp bir şey yapabildiğim için yalnız tek başıma gittim sanki göreve. Gittim mi? Ne yaptım ben? Göreve mi gittim? E, az önce gidip dövüşmüştük. Gitmedik hiçbir yere. Hmm. Şundan iki tane daha yapabiliriz. Yani şu an, e, benim gösterebileceğim sayın arkadaşlar. Muhabbet edelim bakalım neler olacak. Ters tepti. Hiçbir işe yaramadı. Yani şu an böyle gösterebileceğim çok ekstra bir şey kalmadı. Ee, Buradaki işçileri bunlara yatırım yaparak büyük ihtimal bu işçilerin seviyesini artırıp daha e, güçlü şeyler, daha iyi şeyler üretebiliyoruz. İşte böyle işe al denenleri işe aldığımız zaman da işte bunları üretmeye başlayabiliyoruz. İşte ne kadar genişlerse üretim şeyi o kadar tabii daha kolay olur. Ee, bunu da bu göreve de gitmiş. Ama bu sefer kendi otomatik yapıyor galiba. yirmi dakika verdi çünkü. Niye öyle yaptı anlamadım. Bir öncekini kendim savaşmıştım. Üretip üretip satıyoruz. Ee, yine zaman isteyen bir oyunmuş, öyle değildir diye düşündüm bir an ama hani işte ürettiklerinizi üretiyorsunuz, yaptığınızı yapıyorsunuz. Sonra madenlerin dolmasını bekliyorsunuz. Madenler dolduktan sonra girip tekrar her şeyi patır patır üretiyorsunuz. O şekilde ilerleyen bir oyun yani. Parayla satın alıp bir şeyleri çok daha ileriye böyle kendiniz taşıyabilirsiniz. Hani bir sürü mevzuları var. Ama onun dışında çok böyle hani şey göremedim. Şu şehirde ekstra bir mevzu göremedim. Yani bunlara yatırımları vesaireleri yaptıktan sonra bir yerden sonra bayacağını düşünüyorum yani. Ama e, yani bu kısa süreli olarak da biraz vakit öldürebilir, öyle söyleyeyim. Çok uzun sürmese de yani birkaç gününüzü, bir haftanızı, belki bir iki haftanızı hani maksimum alabilecek tarzda bir oyun diyebilirim. Yani benim dükkanım şurası galiba. İşte bu kahramanları falan geliştirerek, daha fazla işçi alarak biraz daha hızlı ilerlenebilir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu oyunda size gösterebileceğim, anlatabileceğim çok ekstra bir şey kalmadı. İşte farklı bir işçi açtım mesela beş level'a gelince. Yeni bir tasarım açtım. Görünüşü değiştirebiliyorum. İşte evin tipini falan değiştirebiliyorum. Yeni çiçekler, yeni halılar. Ee, bir de şurada yeni bir işçi şeyi gelmişti. Onu da hemen göreyim. İşçi slotu gibi bir şey gelmişti sanki. Göremedim. Her neyse. Bu kadar arkadaşlar. Shop Titan ya da Titans. Gerçekten adını unuttum oyunun. Steam'de ücretsiz, girip bakabilirsiniz. Yorumlara da yazarsanız beğendik beğenmedik, güzel oyunmuş, kötü oyunmuş, şu oyunu oyna, bu oyunu oynama gibisinden mutlu olurum. Beğenirseniz, abone olursanız, özellikle bildirimleri açarsanız yeni videoları görmek için düzenli olarak video atmaya çalışıyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.